Evet değerli kıymetli takipçilerim. Ramazan bayramının ilk günü yola çıktık, Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya bu gidişimdeki yol arkadaşım bir iki ay kadardır bende olan iki bin on model bir nokta dokuz T D I Caddy. Artık Ankara yolculuklarımız azalıyor hepinizin <laughs> bilgisine. Çünkü Ankara'ya gidip gelme sebebim artık hayırlı bir şekilde ortadan kalkacak. Yakında düğünümüz olacak. Caddy ile gitme sebebim de bu. Hakkını vererek bir yükleyelim arabayı diye. Hmm, şimdi dönelim konumuza. İlla ki bakan eden düşünenler vardır. Ben bu aracı iki bin on beş model o bir üç Doblo'muzla kıyaslayacağım. Biliyorsunuz o Doblo üç sene yakın olacak bende. otuz binde almıştım. Şu an altmış sekiz bin kilometrede falan, yani kırk bin kilometre yakın bir yol yapmışız. İlk izlenimleri açıklayacağım. Gireceğiz, önce bir depomuzu dolduralım. Şimdi bakın. Vaziyet şu an bu. Çeyreğin azaltı. yüz otuz menzil veriyor. Tribi sıfırlayacağız. Ondan sonra işte yol bilgisayarından yakıt tüketimimizi falan sıfırlarız. Şu an ne gösteriyor? Şu an altı litre. Hani kısa bir mesafe, yol boş. Gazlamadık. altı litre yakıt tüketimi gösteriyor. Uzun yoldaki yakıt tüketimini Doblo'ya göre kıyaslayacağız. Konforu, hızı, işte donanım zaten ikisi de boş araba ama bu Caddy yine daha dolu. Dıştan baktığım zaman hiçbir şey yok. Doblo'nun Easy'sine göre daha dolu. Yani Doblo'nun panorama ya da Premio, Premio Plus'lar kadar dolu ticari zaten yok. Çok seviyorum onların donanımını. Öyle bir kıyaslama yapacağımız bu sefer de farklı segment bir video çekimimiz olsun. Biliyorum bazı arkadaşlar var, onlar özlemişler. Diyorlar ki Ankara, Ankara değil de daha doğrusu uzun yol videolarınızı özledik. Araç anlatın falan diye böyle birkaç tane videoda yorum atan arkadaşlar var. Çok hoşuma gitti. O güzel yorumlar için de teşekkür ediyorum. Bugünkü yolculuğumuzda tekrardan eskiden sizlerle ilk tanışmamıza vesile olan, daha doğrusu YouTube video çekimine beni yoğunlaştıran tarz diyeyim. Bu tarzdaki bir video çekimimiz daha olsun. Videonun içeriğine girmeden, depomuzu doldurmadan, biliyorsunuz artık mazot mazot her şey çok pahalı. Depomuzu doldurmadan önce, ara vermeden önce sizden bir ricam var. Bu ricanın ne olduğunu biliyorsunuz. Teşekkür ederim. Abone olup like atın. Görüşmek üzere. Kedimiz bu. Team paket diyor ama bilmiyorum yani en boştan bir farkı var mı? Bilenler varsa aydınlatırsa sevinirim. Bu ne ya? Hata verdi de. Abi hata verdi bu ha.
Ya benzinlik inanılmaz bir kalabalık var. Millet artık şey kavga ediyor birbiriyle. Baksanıza ya, yani çok kalabalık. İstanbul herhalde gitmemiş. Millet beklemiş. Hay maşallah, çeyrek altı. Çeyreğin az altındaki depoyla yakıtımız. Durun şey yapalım. Şöyle. bin yüz altmış lira aldık. Depomuzu doldurduk. Tribi sıfırladık. Bunu nasıl sıfırlayacağız ya? Bu da buradan herhalde. Yok. Olmadı. Bu zaten tuş değil. Neyse artık buradan devam ederiz. Düşüşü görürüz ya, bulamadım. Depoyu doldurduk. Yola çıktık. sekiz yüz yetmiş menzil veriyor. Şimdi Sultanbeyli'den geçtik. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Ufak ufak gideceğiz bakalım. Arkadaşlar iki yüz elli kilometre geldik. altı yüz otuz menzil gösteriyor. altı nokta yedi ortalama tüketim. Şimdi gelelim aracın kıyasına. Doblom bir üç. bir üç Doblo ile kıyaslayacağım. bir altı, yüz beş ve yüz yirmilik hakkında bilgim yok çünkü sahibi olmadım. bir üç Doblo'ya göre kıyaslarsak bu arabanın ondan beş sene yaşlı, eski ve arada yüz yirmi bin kilometre fark olan bir araç olduğunu sayarsak. Şimdi ben bu arabanın yürüyenin bakımlarını yaptırdım. <clears throat> Trigger falan işte ağır bakım her şeyini yaptırdık. Yağını, suyunu, bir iki değişmesi gereken parçalarını, yer kasnaklar falan her şeyini değiştirdik. Ön takımda da yapılması gerekenleri aks körüklerine, ee, bir de yağ kaçağı vardı. Yine aks keçesinden yağ kaçağı var. Aks keçesi. Ondan sonra Z-rodları ön takım, onları bir düzelttirdik. Yeni lastik koyduk üzerine yazdık. Pirelli Cinturato.
İlk izlenimim şu. Yani şu yüz kırklarla giderken Doblo bir üçle gidince böyle bir sessizlik inanın mümkün değil. Çünkü bir üç motor doksan beygir. Şanzıman zaten müsaade etmiyor. Yani bu yüz kırk dolaylarındayken falan üç bin yedi yüz devir civarları gibi bir şeydi, öyle hatırlıyorum. Ve gürültüsü daha yüksek. Yol konforu olarak Caddy gerçekten konforlu. Hele ki ön süspansiyonları çok iyi. Bunların arkada bağımsız süspansiyon yok. O yüzden arka biraz daha fazla sektiriyor. Onun harici şöyle bir şey söyleyeyim. Bu daha bineğe yakın bir araba. Caddy gerçekten Doblo'ya göre daha binek bir araba. Şahsi kanaatim. Ne konuda daha binek bir araba? Hem ölçülerde hem de sürüş pozisyonu. Oturma pozisyonu çok güzel. Yani daha alçak. Doblo'da daha yüksektesin. Yüksek sürüş zevki. Yani yüksekte oturma, yüksekte oturmayı seven insanlar için Doblo kesinlikle daha rahat ettirecektir. Ben sessizliğini beğendim. Yol tutuş konusunda da yani yol tutuşu gerektirecek makas vesaire hızlı bir şeyler yapmadım. Ama rüzgardan etkileniyor. Tabii ki de rüzgardan etkileniyor. Şöyle salınım içinde bulunuyor. Onun harici beğendim. Yakıt olarak ama uzun yolda bu, bu tempolarda kullanıldığı zaman Caddy'ye göre gerçekten çok çok daha az yakan bir araba. Aha kayan geçiyoruz. Aha. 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 Caddy ile kayan solladık. Ben yani yorulmadım. Keyif aldım. Yorulmamamın en büyük etkisi de şu üç yüz liraya almış olduğum kolçak. Kolçağı taktırdın. Kolçağı koyunca araba zaten adeta bir Passat oldu yani. Passat. Higlon. Şurayı hiç beğenmedim ya. Torpido yani kapak yok. Kapaksız bir torpido koymuşlar. Onu gerçekten beğenmedim. Malzeme kalitesi olarak da Doblo'dan üstün bir kalite yok. Her yeri bunun da sert plastik yani. Göğüs görseli falan mesela Doblo'nun daha güzel, daha güncel çünkü iki bin on beş model bir araba. Bunu da tabii modeline göre kıyaslarsak Caddy zaten yine öne geçiyor. O konuda bir sıkıntı yok. Arabada donanım olarak Doblo'dan fazlalar. Otomatik far var. Otomatik karartmalı dikiz aynası var. Yağmur sensörü var. Başka da bir Doblo'dan artısı yok ya. Gerisi aynı. Ses sistemi hoparlörleri Doblo'ya göre daha güzel. Volkswagen bu işi gerçekten güzel başarıyor yani. Böyle bir araba yani Caddy. Tam çeyrek depolara indi. iki yüz altmış kilometre yol yaptık. Çeyrek depoya indik. altı nokta sekize çıktı çünkü biraz rampa çıktık. Menzil beş yüz altmış oldu.
Ortalama tüketimimize bakalım hemen. altı nokta sekiz devam ediyoruz. Şimdi bir dahaki videonun yani ilerleyen kısımda direkt Ankara'ya girişi göstereceğim. Bir depo mazotla, bir deponun bittiği halde, yani yolun bittiği halde bir depoda ne kadar eksilmiş Ankara'ya girince görürüz. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden tekrardan. Yol zaten bayram olduğu için bayramın ilk günü yol gerçekten kalabalık. Şöyle gösterebilirim. Yolda bir kalabalık durumu söz konusu. Ama rahat bir şekilde gidiyoruz. Konfor olarak dediğim gibi arkadaşlar uzun yolda çok çok daha rahat. Kedicik buraya kadar. Evet arkadaşlar, Ankara'ya girdik. beş yüz on kilometre menzil, dört yüz on kilometre yol yapmışız. dört yüz değil. altı nokta sekiz ortalamayla yolculuğumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize keyifli seyirler, hayırlı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. altı yüz on sekiz kilometre oldu. Depo görüldüğü gibi. Şimdi depoyu dolduracağız. Bakalım ne alacak. Sana beceremedik be. altı yüz on sekiz buçuk kilometre doldurduk. Aldığı bu.